Sakarya'da bir uyuşturucu operasyonu vardı biliyorsunuz. Kurutma operasyonu, kökünü kurutma.
Kökünü kurutma.
Kökünü kurutma operasyonu. Evet, Sakarya ve Kocaeli'de yapılmıştı.
Uyuşturucunun kökünü kurutma.
Arkadaş o KC'yi bir alalım çocuklar. Evet. Evet, bu operasyonla ilgili olarak ben de sizin görüşlerinizi almak istiyorum. Sakarya merkezde yoğunlukta Sakarya vardı biliyorsunuz. 196 kişi gözaltına alındı. İzmit'te evet 111 kişi de Kocaeli'de yakalanmıştı.
Kocaeli'nde alındı.
Bir haber izleyelim, ardından kısa bir bunda bir değerlendirelim. Çünkü bu konuşulması gereken bir konu.
Yolu olarak.
Kocaeli ve Sakarya Emniyet Müdürlüğü ekipleri kökünü kurutma operasyonu çerçevesinde uyuşturucu satıcılarına yönelik belirledikleri adreslere operasyon başlattı. Büyük uyuşturucu operasyonunun detaylarını İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Kocaeli Emniyet Müdürlüğü'nde açıkladı.
Avrupa uyuşturucuyla mücadelede pes etmiş durumdadır. Hemen hemen bütün ülkelerde uyuşturucu kullanımı serbest bırakılmıştır. Narko şoplar açılmaktadır. Şırıngalar dağıtılmaktadır. Ve kendilerince kontrollü bir mekanizma uygulayarak esas itibariyle uyuşturucu arzının sürekli olarak artmasına sebebiyet teşkil etmektedir. Sadece Belçika limanına geçen yıl gelen uyuşturucu kokain miktarı bir yakalamada 70 tondur.
Operasyona 2067 polis, 3 deniz liman botu, İHA, helikopter ve narkotik köpekleri katıldı. Kökünü kurutma operasyonunda çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirildi. 307 kişinin gözaltına alındığı operasyonda silah ve uyuşturucu maddeler ele geçirildi. Polis ekipleri belirlenen adreslere şafak vakti operasyon düzenlerken özel harekat ekipleri kapıları kocabaş ile kırarak içeriye girdi. Özel harekat ekipleri kapıları koçbaşı ile kırarak içeriye girdi. Baskın yapılan bir evde uyuşturucu maddeler bebek pusetinden çıktı.
Evet, şuradan sigara atsana.
Operasyonun görüntüleri ise aksiyon filmlerini aratmadı.
Sakarya ve Kocaeli İl Emniyet Müdürlüklerine bağlı ekiplerce iki ilde dev uyuşturucu operasyonu gerçekleştirildi. Kökünü kurutma operasyonunda iki ilde toplam 2067 kolluk kuvveti uyuşturucu satıcılarına yönelik belirlenen çok sayıda adrese sabah saatlerinde operasyon düzenlendi. 3 deniz liman botu, 2 helikopter, 11 mini İHA, 29 narkotik köpeğinin katılımıyla eş zamanlı gerçekleşen operasyonlarda Sakarya'da 176, Kocaeli'nde ise 93 olmak üzere toplam 269 şüpheli gözaltına alındı. Sakarya'da gözaltına alınan şüpheliler emniyetteki işlemleri sonrasında hastaneye sevk edilmeye başlandı. Buradaki işlemleri sonrasında şüpheliler adliyeye sevk edilecek.
Evet Hüseyin, bu haber iki günlük bir haber ama ben sizi görüşünüzü almak istiyorum bu haberle ilgili olarak. Sakarya'da böyle bir kapsamlı operasyon, özellikle İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun sabah saatlerinde önce Sakarya'ya gelmesi, ardından Kocaeli'ye gitmesi ve operasyonun Sakarya-Kocaeli olarak anılması. Biz biliyorsunuz bu konuda Sakarya İl Emniyet Müdürü Selçuk Bey de uyuşturucu konusu çok hassas biliyorsunuz.
Evet.
Ve ardından böyle bir operasyon gerçekleşmesi, 196 tane kişinin, şüphelinin gözaltına alınması. Senin bir değerlendirmeni almak istiyorum. Peki ve şöyle sondan başlayayım. Bu operasyon sonunda tutuklama veya gözaltı gibi bilgin var mı?
Daha gelmedi onlar. Daha bu operasyonla beraber yakalanan silahlar var. Ciddi anlamda para var. Artık uyuşturucudan geldiği tahmin edilen paralar var. Birçok doküman var. Dijital materyaller var. Daha onlar basına servis edilmedi şu anda. Biliyorsunuz Zafer Tokuş, bu tip operasyonların devamı gelir. Bu kişiler emniyette çapraz sorguya olur uzmanlar tarafından. Bunların vermiş olduğu çapraz sorgularla beraber yeni isimler gelir. Yeni operasyonlar gelebilir ve geleceğine de inanıyorum ben.
Bunlar torbacı mı?
Şimdi torbacı var. Tabi bunlar ya asıl bataklık kurut diyor.
Ya torbacı da tabir ettiğimiz uyuşturucu satıcıları değil mi?
Bak bak. Ya bunların kökünü kazı bataklık kurut operasyonu bu. Yani torbacı da olsa torbacıya diyor ki adam nereden buldun bunu?
Tam bekle.
Ya ben içiciyim. Sen boş ver içicisin. Sen nereden buldun bunu diyor. Yani şimdi emniyet burada zaten diyor yani bataklık kurutma. Kurutma demek yani torbacıyı alırsın. Kardeşim bunu nereden aldın? Anlat anlat. Konuş derler, tamam mı? Yani polisiye deyimle bülbül gibi öttürürler. Yani adam alıyor polis bunu öttürüyor. Yani nereden alıyorsun bunu?
Ya öttürüyor kelimesi kullanmıyorum. Yani ifadesinde samimi ikrarda bulunuyor.
Önemli olan Ne samimi ya?
Tamam, evet Hüseyin, evet.
Polisiye deyimde konuşuyor kardeşim. Alırlar bunları bülbül gibi konuştururlar yani. Bu kadar basit yani. Polisiye deyimdir bu. Sonuç itibariyle operasyonu değerlendirirsek Zafer Tokuş ciddi bir operasyon. Biz buna birkaç program önce sen yoktun. Biz bunları anlattık. Sakarya Emniyeti bak görüyor musun? Güvenlik kameralarını izliyorlar. Yani adam güvenlik kamerası kurmuş evin etrafına. Kim geliyor, kim gidiyor ama polis gene bastı oraya. Güvenlik kameraları kurmuş ama hikaye. Sakarya Emniyeti son aylarda bu uyuşturucu ile ilgili ciddi operasyon var. Bunda Hakan Turan ve Safa Polat'la daha önce tartışmıştık. Evet, ülke genelinde de var ama bizim Sakarya'da değerlendirirsek hassasiyet var. Biliyorsun bu işte iyi çalışan sıkı şeylerden, isimlerden Fethi Sayar'ı narkotiğin başına aldılar ve şehirde zaten derler yani fırtınanın gelişi bellidir, rüzgarın gelişi bellidir. Onun gibi kademe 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 geldi. Zaten uzun zamandan beri emniyetin yapmış olduğu operasyon var. En son 196 kişi gözaltına aldılar. Kocaeli'de az önce sen de söyledin 111 kişi aldılar. Ya bunlar önemli operasyonlar. Bunlar bu bir uyuşturucu var. Adını şey yapmayayım yani çocukların aklına girmesin. Bu bir sentetik uyuşturucular var. Çok kullanılıyor. Taş diye denen bir şey var. Lakapları var bunların. Bunlar uyuşturucular önemli operasyonlara imza atıyor Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü. Vali Bey de bak Zafer Tokuş, ben zaman zaman Sayın Vali ile Sakarya Valisi Çetin Oktay Kaldırımlar'la konuşuyorum. Vali bu işe özellikle çok dikkat ediyor. Hassas davranıyor ve emniyetten günlük rapor alıyor. Zafer Tokuş. Bugün narkotim ne yaptı? Uyuşturucu ile ilgili. Artı Sakarya İl Emniyet Müdürü Selçuk Doğuş ilk geldiği günden beri uyuşturucu ile ilgili önemli mesajlar verdi. Nereden biliyoruz bunu? Bazı işte Emniyet Müdürü yeni geldiği zaman ziyaret edenlere uyuşturucu ile ilgili sürekli konuşmalar yaptı. Yani bu işin kökünü kazacağız diye. Geldiğimiz nokta güzel bir operasyonla beraber emniyet bunu buraya kadar geldi.
Devam gelir.
Bak bunun devamı gelecek ama benim asıl dikkat çekmek istediğim şu. Bak polis işini yapıyor, farkında mısın? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sabahın 04'ünde herkes uyurken geldi. Saat 5.30 gibi buradan ayrıldı. Kocaeli'ne gitti. Bütün operasyonlarının bilgisini verdi. Yani şuna dikkat çekmek istiyorum. Polis işini yapıyor. Burada ben bir kez daha Sakarya halkına, sivil toplum kuruluşlarına, Sakarya gönül vermişlere sesleniyorum. Kardeşim senle de bu programı burada yapmıştık. Hatırlarsan biz senden sonra bir daha yapmıştık. Polisin yapmış olduğu bu çalışmaya destek verelim. Toplum olarak destek verelim. Polis 196 kişiyi aldı. Ya bunlar ne kadar yatacaklar?
Ben de onu soracaktım.
İçiciyim diyecek, torbacıyım diyecek.
Şimdi şöyle
Yani ben en başından beri aylardır şuna dikkat çekiyorum. Dur ben bitireyim. Ben şuna dikkat çekiyorum.
aynı beraber ama başka bu sizin anlattıklarınızla paralel gidecekti.
Eyvallah bak ben şunu söyleyeyim sen devam et. Ben şuna dikkat çekmek istiyorum. Ya sivil toplum örgütleri, bak özellikle kuruluşlar var bu kentte. İsimlerini saysa uzun süre ama SASO, SESOP, Ticaret Borsası gibi başı çekenleri söyleyeyim. Efendim vatandaşlar var. Veliler var. Biz vatandaş olarak ne yapabiliriz? Polise nasıl destek olabiliriz? Sakarya Valisi Çetin Oktay Kaldırım'a gidip de sivil toplum kuruluşları efendim uyuşturucu mücadele bizim üzerimize düşen ne diye niye sormuyor? Ben bu konuya 3-4 aydır veya 3-4 ay yok 3 aydır 2 aydır sürekli gündeme getiriyorum. Hala tık yok. Ya kardeşim diyeceksiniz ki valiye efendim siz koordinasyonun başında olun. Bize de bir görev verin. Polisle beraber operasyon yapmayacaklar. Bunun okul boyutu olur, veli boyutu olur, başka bir şey olur. Bu işin uzmanları yönlendirir.
Hüseyin,
Şunu diyeyim bitireyim.
bitirme.
Vatandaşlar, sivil toplum örgütleri olarak, biz toplumu bireyler olarak, aileler olarak bizim de bu operasyona destek vermemiz lazım.
Muhalefetin şöyle bir iddiası var. Emniyet, İçişleri Bakanı, İçişleri Bakanı, bitireyim, bitireyim.
Ya ben ona inanmıyorum ya. Bitir.
Şöyle muhalefetin iddiası var. İçişleri Bakanlığı bu iddialar sonrasında Türkiye genelinde böyle operasyon yaptı. İşte 100 kişi gözaltına, bunun 4'ü tutuklanıyor. Herkesi topluyor diyor. Böyle bir şey olmuş mu Sakarya'da?
Hayır canım ya bak ya, hayır bak ben tamam devam ediyorum.
Sakarya'da olmuş mudur? Onu söyle, onun cevabını.
Hayır deyip devam ediyorum.
Evet.
Bak hayır deyip devam ediyorum. Ya kardeşim bu operasyonlar ben iyi görüşürüm, hala da görüşüyorum. Dönemin Sakarya İl Emniyet Müdürü Fatih Kaya zamanında da yapılıyordu. Ben sana daha farklı bir şey söyleyeyim. Bu polis bu operasyonları yapıyor ya. Kanalizasyondan örnek alıyorlar. Bak kanalizasyonlardan örnek alıyorlar. Bunlarda uyuşturucu madde var mı yok mu bunlara da bakıyorlar. Bak sen bunu biliyor musun? Kanalizasyonlardan, sulardan örnek alıyorlar. Bunları bile tahlil ediyorlar. Bak polis nereden ne çıkartıyor? Yani o zaman da vardı, eskiden de vardı, şimdi de var. Ha şimdi daha yoğun var ama bak bu bir gerçek.
Benim sorum
Ama ben bu yoğunluğu, katiyetle ve katiyetle işte CHP'nin bu yapmış olduğu açıklara bağlamıyorum.
iddialamalar.
Bu yoğunluk nereden geliyor biliyor musun? Bak yeni bir uyuşturucu çıktı. Taş diyorlar. Ben tam adını söylemek istemiyorum. Reklamını yapmak istemiyorum. Eskiden Afganistan'da işte esrar, kokain falan üretirlerdi. Tamam mı? Şimdi bu uyuşturucu üretiyorlar. Bu uyuşturucu o kadar çok yayıldı ki bir anda. Dünyanın her yerine yayıldı. Zafer Tokuş Sakarya'da da yayıldı. Patlama yaptı. Anlatabiliyor muyum? Ve polis bunu gördü, bastırıyor. Ama CHP kurnazlık yaptı orada. İşte bu operasyonlar yükselmeye başladı mı böyle bir benim inanmadığım bir iddiayı ortama getirdi. Bak bir daha söylüyorum. Afganistan'da dahil bu uyuşturucu yeni nesil mi dersin, yeni dönem mi dersin? Taş denen bu uyuşturucu üretmeye başladılar. Bu uyuşturucu çok ucuz. Dünyada çığ gibi yayıldı.
Bak İran'da yayıldı, Türkiye'de yayıldı ve bu uyuşturucuyu temin etmek kolay, ucuz olduğu için kolay. Polis bunu gördü. Bak bir daha diyorum, operasyonlara hız verdi. Operasyonları polis bu uyuşturucuyla beraber hız verdi.
Peki şöyle bir şey diyeyim.
Kimileri diyor ki CHP işte bir açıklama yaptı, bir iddiada bulundu. İşte İçişleri Bakanlığı da düğmeye bastı. Yok böyle bir şey. Ben inanmıyorum.
Sefa sence?
Ben inanmıyorum.
Sondan başlayalım.
Soruyu alayım abi.
CHP'nin iddiaları var. Özellikle işte CHP'nin gündeme getirdiği iddialar üzerine İçişleri Bakanlığı'nın Türkiye genelinde böyle uyuşturucu operasyonları yaptığı, herkesi gözaltına aldığı, işte daha önce yakalanan bağımlılar veya şüphelileri aldı. Fakat adliye çıkanların serbest kaldıkları yönünde bir iddiaları var. Ki bunu dillendirdiler zaten, açıkladılar. Bu Sakarya'da ve Kocaeli'de yapılan operasyonlar bu kapsamda yapılmış veya gözaltına alınanlarla ilgili olarak da böyle bir iddia olabilir mi? Sence?
Abi şimdi şöyle, dün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu mecliste bütçe görüşmelerinde 50 dakikalık 60 dakikalık konuşma yaptı. Ben 60 dakikasında canlı izledim. TBMM TV var internette, o bütün şeyleri veriyor. Pervin Buldan'ı falan da dinledim mesela. Oturdum dinledim. Şimdi evet abi şöyle geleyim.
Ben de dinledim.
Yani evet biz gazeteciler olarak ara sıra eleştirebiliriz. Ara sıra bir şeyler söyleyebiliriz. Ama dün Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarını görünce ben utandım ya. Ya şimdi şöyle, CHP'nin reklamcılarla bir PR çalışması var. İyi de götürüyorlar. Ya abi bu kadar yani sanki Türkiye'yi ya bir tane de done yok ha, hep elde iddialarla. Uyuşturucu kartellerinin merkezi yaptınız. Kara paraların aklamasının merkezi yaptınız. İşte herkes uyuşturucu batağına girmiş durumda. Yani abi tahmin dahi edemeyeceğin büyük iddiaları işte meclis kürsüsünden söyledi. Somut kanıt yok ortada. Yani hep bir iddia. Yani büyük Goebbels'in büyük yalanı derler buna. Bu Hitler'in propaganda bakanıdır Goebbels. Goebbels der ki bir yalanı sürekli söyle inanırlar.
Ya cari açığı kapatmaya çalışıyor. Böyle bir şey olur mu ya?
Ya abi bu ben artık bak utandım. Evet, evet Türkiye'de ana muhalefet partisi hakikaten sert muhalefet yapar.
Akla aykırı ya.
Ya ama dün hakikaten neydi ya? Ya artık mecliste bağırdı çağırdı insanlar. O kızıyor orada şey yapanlara. Ya cari açığı kapatıyorsunuz, ondan vergi alıyorsunuz demeler, şey yapmalar. İşte olağanüstü bir şey. Şimdi bakın ya, Süleyman Soylu'nun açıklamasında hassas bir nokta var. Diyor ki Avrupa uyuşturucu müdahalede pes etti. O kadar patlamış durumda ki dünyada. Ya dünyadaki verileri açıkla. Dünyadaki uyuşturucu kullanımı, Türkiye'deki uyuşturucu kullanımı verileri ortada. Yani şimdi Teyit.org diye bir site var. Bilirsiniz Teyit.org'u. Teyit, fact checking diyorlar buna Hüseyin abi. Sahte haberleri patlatma.
Çek elini oradan.
Ya evet, son bir yılda bu tip iddialar ve iktidar merkezi iddiaların %69'u yalan çıkmış. Ve bunların %90'ı muhalefet tarafından ortaya çıkıyor. Yani çekin, yani Teyit.org baktığımızda daha böyle sosyal demokrat bir çizgiye yakın bir yer aslında. Şimdi ben biraz siyasetinden gireyim işin yani. Sen çünkü söylenebilecek her şeyi söyledin Hüseyin abi artık şeye kadar.
Yok, sıkıntı yok sen.
Büyük bir ihtimalle izleyicilerimiz, ben de dahil olmak üzere Merak ederdim bunu eskiden. Asayiş yaptığında merakım gitti. Sen şimdi onu söyledin. Hakikaten lağıma bile, kanalizasyona bile şey yapıyorlar.
Evet.
Şimdi gelen herkes şey diyecek. Bak ama bak işte tam buraya biliyordum.
Sen onu biliyorsun.
Tam şuraya geleceğim. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı izlettir veya bir partiliye izlettir. Ya bırakın bu gösterişi. İşte sizin 50 kişi oraya polisle giriyorsunuz. O adamlar görmüyor mu sizin geldiğinizi? Abi sahada olmadan, halkın nabzını tutmadan, elinde belgeler olmadan eleştirirsen böyle olur işte. Bak Hüseyin Cumalı cevap veriyor. Diyor ki kardeşim isterse orduyla gelsin. Adam tuvalete döktüğü anda o numunelerden çıkıyor.
Alıyor abi. Hayır bir de
Kaç kilo?
Sakarya gel, Sakarya gel.
normal kanalizasyonlardan da alıyorlar.
Geliyorum abi, geliyorum.
Sakarya gel.
Baskından, hani baskınla da alakası yok. Normal kanalizasyonla şüphelendikleri yerden kanalizasyonlardan da alıyorlar.
196 kişi yakalandı.
Şimdi Zafer abi beni bir yere çekmeye çalışıyor. Ne diyeyim, 190 kişi yakalandı.
Hayır, ben yani bir şey sor.
Yakalandı, adalet yerini bulsun, cezalarını çeksinler.
Seni bir yere çekmeye çalışıyorum. Şimdi 196.
Hayır abi, ne diyebilirim 196 kişiye?
Hayır, şunu anlatıyorum. 196 kişi rakam gerçekten büyük bir rakam.
Abi torbacılara kadar aldılar ama.
Sakarya. Evet.
Yani içicilere kadar aldılar.
Daha belli değil.
Bak ne ya peki şöyle diyeyim, iddia ediyorum diyelim.
Emniyet de açıklama yapmadı.
Biz yıllardan beri bu işi yapıyoruz. Uyuşturucu operasyonları kaç kişiyle olur? 5 kişiyle olur, 10 kişiyle olur, 30 kişiyle olur. Bu kadar kapsamlı bir şey varsa bu artık sokaktaki köşe başındaki adama dahi girdiler demektir.
Ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Bu bir iddiadır.
Yani
Teyide muhtaç bir iddiadır. Emniyetin açıklaması değil, benim gazeteci olarak görüşümdür. Çünkü yıllardan beri şöyle bir konu var. Bunu ne kadar canlı yayında söyleyebilirim. O da meçhul gerçi de. Gerçi şey çok problem değil. Şimdi bir iddia, bir görüş vardır. Derler ki ya polisin işi büyük satıcılarla. Yani ufak satıcılara çok bulaşmazlar derler değil mi? O izlerler yani ufak satıcı nereden almış. Ama bu sefer buldozer gibi girdi polis. Allah ne verdiyse.
fark etmedi, hepsini aldılar.
Hepsini aldı. Buldozer gibi girdi.
Zaten diyor operasyon oldu zaten kökünü kazacağız diyorlar.
Tabii buldozer gibi girdi. Mesela yani çok isterdim bu gazeteciliğin Türkiye'de bu gazeteciliği yapmaya müsait değil. Yani böyle dünyada bu tip gazetecilikler yapılıyor. İşte iyi bir haber alma ağımız olsa bir anda işte piyasadan çekilince bu uyuşturucu pazarı ne hale geldi? Tamam mı? Hala insanlar bir anda çıldırdı mı? Yeni pazarlar mı aranıyor? Bu araştırma dosyası yapmak isterdim ama maalesef Türkiye'de böyle bir araştırma dosyası yapamam. Çünkü böyle bir haber alma ağımız yok. Polisi tebrik ediyorum.
Bak görüyor musun? Bak güvenlik kamerası koymuş.
Tabii abi, tabii polisi tebrik ediyorum. Bak diyorum ya, bütün ağ darmadağın etmiş. Devamı gelir mi? Zafer abi bu başlangıç zaten. Ya bu şey değil. 169 kişiyi aldılar. Bundan sonra bu operasyon yok değil. Bugün Emniyet Müdürlüğü, bakın uyuşturucunun yasa dışı olduğunu tekrar söyleyelim. Suç olduğunu söyleyelim, insanı zehirlediğini söyleyelim. Burada bizi izleyen veya bir şekilde bulaşan kim varsa bilsin ki yasal olarak polis, adliyesi bu saatten sonra bu işin peşini bırakmayacak. Türkiye Cumhuriyeti uyuşturucuya karşı savaş açtı kardeşim. Savaş açtı. Net yani.
Bu paralar biliyorsun teröre de gidiyor.
Tabii abi zaten asıl kaynağı terör zaten.
Şey yani finanse ediyor.
Bu nereden geliyor?
Terörü finanse ediyor bu.
Nereden geliyor? Ya kalksın şimdi onu söylesin. Suriye'nin sınırında KCK bölgesinde, PYD bölgesinde uyuşturucu trafiğinin dönen parası kimlere gidiyor? Hani bunları da söylesin Kemal Kılıçdaroğlu o zaman. Ya Türkiye'nin meşru seçilmiş hükümetini sanki ya cari açığı kapatıyorlar dedi ya.
Yakışık almayan ifadeler.
Ya Zafer abi cari açığı kapalı.
Son sözlerinizi alayım ve ondan sonra da son bir değerlendirme alayım bu konuyla ilgili.
Utandım ya. Vallahi utandım ya.
Ardından da Avrupa Spor Şehri'ni artık ödülümüzü aldık. Son sözlerinizi alayım.
Son söz, ben soruyorsan ben sana şunu söyleyeyim. Vali Çetin Oktay Kaldırım'la Sakarya İl Emniyet Müdürü Selçuk Doğuş yani bu konuda iyi çalışıyorlar. Yani bu saatten sonra ben bu kentte sürekli bu tip operasyonları bekliyorum ve şu an devam ediyor yani. Bak ben sana söyleyeyim. Yeni bilgiler doğrultusunda bu uzmanlar burada çapraz sorguya alıyor. Bunlar devam edecek. Yani uyuşturucu satıcıları bu işleri bırakacaklar. Genç bedenleri zehirlemeyecekler. Herkes ana baba. Kardeşim sen bizim çoluğumuz çocuğumuzu zehirleyemezsin. Yok öyle bir şey. Ben polise, jandarmaya bu işlerde vali Kaldırım'a sonuna kadar destek veriyorum. Ben yılların gazetecisiyim. Çok beden gördüm, çok insan gördüm, çok genç kız gördüm. Bu batağa düşüp son vuruşu yapan, ölen aileler gördüm, parçalanan, annesini, hanımını satanları gördük. Haber yaptık, haberleştirdik. Adam <coughs> 6 aylık hanımını sattı. Onları da gördük, haberleştirdik. Bu batak, hayır kardeşim yani bunlar gerçek.
Yani
Bunlar sabah programlarında daha neler anlatıyorlar. Ben şunu söyleyeyim size, bu uyuşturucu satıcıları bu işleri bırakacaklar. Bırakmadılar mı? Devlet hep 18 yaşında. Bak bu güzel bir laf.
Peki bir şey soracağım. Cezalar sence caydırıcı mı?
İşte sıkıntı orada başlıyor. Cezalar. Yani polis bunlar şimdi 196 kişi aldı. Şimdi aldı götürdü adliyeye. Polisin görevi şu. Önler önce, önleyemedi, takip eder, delillendirir, alır, mahkemeye, işte savcılığa götürür, teslim eder. Polisin yapacağı bu. Asıl sıkıntı cezalarda. Ya adam şimdi polisten önce, polis evrakları da orada işlemler devam eder ki polisten önce bu adamlar serbest kalırsa ilgili maddelerden, yani hakim savcının da yapacağı bir şey yok.
tabii parantez açalım.
Maddelere göre adam kanun mu yani?
Hakem ve savcının da öyle de kanun varken uygulayamıyorum diyemez. Kanun bu yani.
Adam hakim, ben savcıya da bir şey demiyorum. Niye? İlgili maddeye göre. Adam hassas teraziye yakalamış, içiciyim diyor. Niye dartıyorsun diyor. Böyle ifadeler de gördük. Adam diyor ki ben diyor tam böyle gramı gramına dartınca da daha iyi içiyorum diyor. Yani bunlar adliyeden serbest kaldığı sürece yani bu işlerin kökü gelmez. Sonu gelmez. Bunlara iyi cezalar vereceksin.
Yani kanunun değişmesi gerek, ağırlaşması gerek.
Ama hepsinden önce tabii ama hepsinden önce ben şunu söylüyorum. Eğitim, eğitim, eğitim. Herkes çoluğuna çocuğuna sahip çıkasın Zafer Tokuş. Biliyorsun en iyi narkotik polisi annedir. Böyle de bir projesi var Emniyet Genel Müdürlüğü'nün. Yani ilk önce aileler çocuklarını kontrol edecek. Kimlerle gezdiğine kontrol edecek. Biz böyle anlatıyoruz ya kanal değiştiriyorlar. Kardeşim çocuğun kimle geziyor, kimle arkadaşlık ediyor.
Bakacaksın. Sonra ayı vayı yok bu işlerin. Bu bataklığa düştükten sonra aileler kendilerini yırtıyorlar. Televizyonlarda kendilerini yerden yere atıyorlar. Bak kardeşim iki dakika ver bana. Bu çok önemli. Önce çocuğunu kontrol edeceksin. Kimle geziyor, nereye gidiyor, kimin arkadaşı gidiyor. Bak arkadaş çok önemli. Ne yapıyor? Anne, baba bunu çocuğun hal ve hareketleri bilir evde. Değişiyor mu? Bakacaksın. Ondan sonra topluma görev düşüyor. Sivil toplum örgütlerine görev düşüyor. Önlemek lazım bunları. Yani o batağa düştükten sonra polisin tedbirlerle iş bitmiyor Zafer. Polis aldı, adliyeye götürdü, hakim tutukladı. Bitmiyor. Eğitim, eğitim, eğitim. Duyarlı olmak lazım. Toplum olarak. Ama biz böyle konuşuyoruz ya. Biz konuşuyoruz, biz dinliyoruz.
Evet. Sefa var mı ilave?
Yok abi, ben atladığım tek şey İçişleri Bakanı başta olmak üzere Sakarya Valisi'ni ve Sakarya Emniyet Müdürü hiyerarşiye göre tebrik edeyim. Hüseyin abi çok güzel söyledi. Sabahın saat 4'ünde uyuşturucuya savaş açmış bir İçişleri Bakanı var karşımızda. Bizzat operasyonu yöneten. Sakarya Valisi bizzat Çetin Oktay Kaldırım ki zaten Süleyman Soylu'ya belki de valiler sıralaması ilk 5'tedir Çetin Oktay Kaldırım. Çok yakın bir isimdir İçişleri Bakanı'na. Ya İçişleri Bakanı'nın ağzından çıkan bir en ufak bir cümle onun için emir telakkidir zaten. O ağızdan çıktığı anda seferberlik var zaten Çetin Oktay Kaldırım için. Bu konuda da çok önemli bir vali. Tabii valimiz böyle olunca bir de yeni gelen emniyet müdürümüz de bu konu çok hassas. Geçen Hüseyin abi söyledi. Her emniyet müdürünün kendine has özellikleri vardı.
Evet.
Selçuk müdürünün de böyle bir özelliği var. Daha önemsiyor. Ortaya da böyle bir sonuç çıkıyor. Devam etmesi gerektiğini diyorum. Fakat buradan bir çağrıda biz yapmış olalım. Yasaların caydırıcı olması gerekiyor. Dediği gibi hassas terazi, hassas tarzı falan bu tip şeyleri suistimale mal bırakmadan uyuşturucuya karşı insanları caydırıcı cezalar verilmeli.
Evet.